Akdeniz Store'un katkılarıyla Lezzet Durakları başlıyor. Akdeniz Store, lezzet aşkına.
Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları'nda bu hafta Kahramanmaraş'ın yaklaşık olarak kırk kilometre civarı dışında ama harika bir lokasyonda olan e, Tekir'e gideceğiz. Tekir'de Kahramanmaraş'ta Maraş Paça çok güzel bir e, yer açtı. Bugün e, Edebiyat yolunun başlangıcından başlayacağız. E, Tekir'e doğru ilerleyeceğiz. Aynı zamanda e, bu olayda e, Maraş'tan Lezzetler Ökkeş Bey'le beraberiz. E, böyle bir fikir çıkardık ortaya. E, fena da olmadı galiba Ökkeş Bey.
Biliyorsun artık e, bu yoldan sonra uzaklar yakınlaştı. Çok güzel orada bir destinasyon var. E, Yeşilgöz var, Fırnız var, Tekir var. Çok güzel bir hava.
Döngel Mağarası.
Döngel Mağarası var. Hem onları ziyaret edeceğiz, onları gezeceğiz. Hem de çok güzel bir yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız tabii önce.
Vallahi bravo. Şimdi biz kahvaltıya gidiyoruz. Arkasından da burada bazı yerleri Yeşilgöz gibi, Döngel Mağarası gibi yerleri gezip arkasından tekrar Maraş Paça'ya yemeğe geleceğiz. Paça mı içeceğiz, yemek mi yiyeceğiz? Ne yapacağız?
Abi ikisini de yiyelim. O, o, o havada insanın iştahı acıkıyor, açılıyor yani.
Açılıyor mu diyorsun?
Aynen, ikisini de yiyelim.
Evet sevgili seyirciler, iyi seyirler diliyoruz. Sevgili seyirciler, Lezzet Durakları'nda bu hafta Tekir Maraş Paça'dayız. Ökkeş Bey'e teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir gezi programı için harika oldu.
Abi öncelikle şunu söyleyeyim. Her hafta izliyorum programını. Gayet güzel gidiyor. Keyifli gidiyor. Ben de hani sana burayı tavsiye ettim. Niye? Biliyorsun Tekir bölgesindeyiz. Maraş Paça güzel bir restoran açtı buraya. Ee, bölgenin e, böyle yöresel ürünleriyle Yoğurduyla, kaymağıyla, balıyla e, güzel bir kahvaltı veriyorlar. Burada güzel bir kahvaltıyla başlayalım istedim. Umarım beğenirsin.
Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, öyle bir doğru yerde ki aslında bu işletme buradaki tüm destinasyonları harekete geçirecek, birbiriyle bağlantılı bir şekilde ilerleyecek bir yerdeyiz. Biz teşekkür ediyoruz işletmecisine. Az sonra zaten tanışacağız. Bir güzel kahvaltı yapacağız. Arkasından bu coğrafyayı gezeceğiz. İşte Yeşil Gözü göreceğiz. Döngen Mağarası'nı göreceğiz. Ee, buradaki destinasyon çünkü önemli. Zaten bir de birçok burada tesisler yapılıyor e, sanırım.
Belediye, belediye çok güzel restoranlar yapıyor.
Belediye tarafından
Yeşil Göze yapıyor. Ali Kayası'na çok güzel bir cam teras ve restoran yapılıyor. Yani umarım e, hepsinin bir katkısı olacak şehir turizmine ve bölge genel olarak kalkınacaktır diye.
canlanacak. Sevgili seyirciler, bu destinasyonlar zamanla oluştuktan sonra zaten birbiriyle bağlantılı birçok gezi programları yapılacaktır diye düşünüyoruz. Bu da önemli. İyi seyirler diliyorum. Merhabalar.
Gökhan abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ökkeş Bey hoş geldiniz.
Şimdi sevgili seyirciler, Tekir Maraş Paşa'nın işletmecisi Emrah Bey ile beraberiz. Emrah Bey, Kahramanmaraş aslında çok güzel bir tesis kazandırmışsınız. Aynı zamanda bu coğrafyanın hem tanıtımına, aynı zamanda aslında bu bölgedeki e, oturanların yeni bir iş hayatının asılmasına aslında vesile olmuşsunuz diye düşünüyorum ben.
Kesin.
Nasıl çıktı bu fikir Emrah Bey?
Kesinlikle Gökhan abicim. Tekir güzel biliyorsunuz, doğası olsun, eee şeyi olsun. Lokasyon olarak, aynen lokasyon olarak da bir yolun olması, şehirler arası transferlerde çok iyi bir ha, edebiyat yolundan sonra aynen.
Süper bir yer. Edebiyat yolundan sonra zaten bayağı şeyler değişti.
Yabancı müşterilerimiz, işte yabancı turistleri veya yerli turistleri çekme amacında düşündük. En iyi lokasyon olarak burayı keşfettik.
Vallahi bravo, süper.
Yani burası da biliyorsunuz etiyle meşhur, pirzolasıyla meşhur, kahvaltısıyla meşhur.
Kesinlikle. Hiç kilo almamışsınız ama Emrah Bey.
<laughs> Aldım abi, görünüyor.
Ah, <laughs> peki.
Üzerim biraz kalın olduğunda.
Evet, peki ama şöyle bir de siz buraya biraz daha farklı bir bakış açısıyla sevgili seyirciler. Şimdi burada bir sürü tesis var ama kahvaltı konusunda çok iyi yapmışsınız.
Evet.
Çünkü kahvaltıyı yapıp insanlar doğaya doğru gezecekler aslında.
Kesinlikle.
Mantıklı bir şey yapmışsınız.
Tamamen köy kahvaltısı Gökhan abiciğim.
Evet, hepsi buradan yöresel.
Yani az sonra göreceğiz aynen. Ta- tamamen buradan, bu köyden. Reçelleri olsun, peynirleri olsun, tereyağı.
Hepsini göreceğiz şimdi.
Aynen. Siz bilirsiniz zaten damak tadınızı.
Vallahi yok, tahmin ediyoruz. Siz zaten kötü bir malzeme kullanmazsanız farkındayız.
<laughs> Evet.
Ama kahvaltıyı katarak da Ökkeş Bey bence süper bir iş yapmışlar.
Kesinlikle ya. Bir de bölgenin bu ürünlerini kullanması farklı bir avantaj. İnsanlar geldiğinde tekir e, balı yiyecekler, tekir yo- yoğurdu yiyecekler. Çok güzel bir avantaj.
Süper vallahi. Aynı zamanda satış da yapıyorlar sanırım.
Evet ya, sadece burası kahvaltıcı da değil, restoran da baksana abi.
Tekir kuzularını asmışlar.
Evet, evet.
Yani e, şu etin lezzeti başka nerede var biliyorsun.
Vallahi süper olmuş. Vallahi harika. Bir tanesini böyle özel giydirmişsiniz. Ee, Emrah Bey onu öyle. Neden öyle yaptınız?
Evet, o fileli abi, aynen onu size ayırdık aslında biz.
Onu ilk defa gördüm. Özel mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, özel bize ayrılmış e, kuzuyu gördük galiba.
Evet.
Kuzu mu?
Evet.
Kuzuyu gördük vallahi. Hepsi kuzu. Vallahi sevgili seyirciler.
Hepsi Tekir'in kuzusu.
Evet.
Yani burada
Vallahi süper. Harika bir yerdeyiz sevgili seyirciler. Özellikle Ökkeş Bey de buraya çekimi istedik. E çünkü e, Kahramanmaraş önemli bir destinasyon. Şimdi beraberce biz kahvaltı masamıza doğru ilerleyelim çünkü acıktık. E, sonrasında zaten gezeceğiz bu coğrafyayı. Sonra tekrar yemeğe geleceğiz. Bugün bugün sizdeyiz Emrah Bey.
et yiyelim. Tamam. <laughs>
İyi seyirler sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, şu anda e, Maraş Paça Emrah Bey'in süper bir kahvaltısındayız. Emrah Bey teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abicim.
Harika ürünler yapmışsınız.
Tamamen yöresel, doğal.
Evet.
Bu köyden topladığımız ürünler.
Evet.
Reçellerimiz olsun. Cevizli incir reçeli var, çilek reçeli, ayva reçeli. Burada biliyorsunuz çilek de meşhur.
Doğru.
Çileği yazdan yapıyoruz, koyduruyoruz.
Çilek meşhur. Evet. Hı hı. Hı hı.
Mesela e, şey tereyağı köyde yapılıyor ve günlük geliyor bizim buradan. Peynirlerimiz de aynı. Yani olabildiğince her şeyi bu köyde aynen temin etmeye
Yöresel kullanıyoruz. Bir de burada şeyler var. Ekmekleri yapmışsınız. Ben bravo yani gerçekten. Ben hep derdim aslında paçada özellikle sıcak böyle ekmeklerin olması kaşarlı.
ekmekleri.
Çok doğru aslında da. Merkezde bu henüz oluşmadı ama e, Tekir'de oluşmuş galiba.
Evet. Ee, özellikle de abi bu yağlı ekmek dediğimiz ekmeğimiz var ve kaşarlı ekmeğimiz. Yağlı ekmeğimiz tereyağlı ve kaşarlı ekmeğimiz de yine tereyağı, kaşar, zeytinyağı hepsi karışık.
Vallahi sevgili seyirciler süper.
Ben burada daha önce denedim bu arada abi.
Afiyet.
Tabii sana denediğim yere getiriyorum seni. Özellikle şu buranın tereyağıyla yapılmış, burada taş fırında pişmiş pide.
Şundan bahsediyorsun. Öf.
Abi sabah sabah var ya müthiş oluyor.
Odun ateşinde.
Çok lezzetli oluyor.
Sevgili seyirciler bu nedir böyle ya? Kesin lezzetlidir Ökkeş Bey.
A- ama ama şunu söyleyeyim, az yemek lazım.
Harikadır yani. Evet.
Gördüğün gibi yağlı, kalorili. Dikkat etmek lazım.
Vallahi sevgili seyirciler bir ısırıyoruz bakalım böyle.
Bu arada Tekir bölgesinin yoğurdu, köy yoğurdu da var. Bundan da tat abi.
Bu da yine kaşarlı.
Yine kaşarlı tereyağı.
Siz de buyurun Ökkeş Bey.
Tereyağlı. Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim.
Sevgili seyirciler hep bana yediriyorlar. Ben de. Hmm.
Köy yumurtasıyla menemen. Ne dersin?
Hı hı. Buyurun. Sevgili seyirciler harika. Bunu paçada da veriyor musunuz?
Ee, bunun kaşarsızını veriyoruz ama sıcak ekmek yine ama kaşarsız.
Sıcak ekmek olarak veriyorsunuz.
Hı hı. Kaşarlı da tercih edilirse veriyoruz.
Vallahi harika. Ben paçayla da bunu çok iyi olacağını düşünüyorum sevgili seyirciler. Vallahi harika. Elinize sağlık Emrah Bey. Bugün biz buralıyız. Programın başına söyledik. Biz şimdi bu kahvaltıyı yaptıktan sonra sevgili seyirciler e, buradan dışarı doğru çıkıyoruz. Yeşilgöz, işte Döngel mağaraları hepsini gezeceğiz. E, değişik değişik lokasyonları izleyeceğiz. Sizlere bunları tanıtacağız. Bunları da neden size tanıtıyoruz? Yani hafta sonu sıkıldınız veya hafta içi müsait gününüz var. E, bir tabiata çıkmak istediniz. E, çıktınız ama nerelere gideceksiniz? Kafanızda bir soru işareti oluşmasın diye biz size aslında rehberlik yapıyoruz burada Ökkeş Bey'le. E, ve burada da yapılan işletmeler de harika. Yani sabah erken çıktınız. Bir dört saat gelip burada bir kahvaltı yapsanız, işte bir saat kahvaltı yaptınız, iki saat gezdiniz, e, tekrar şehre döndünüz veya akşam üzeri yemeğe geldiniz. Hiç önemli değil. Biz bu destinasyonu önemsiyoruz yani.
Ya biz abi çok şanslı bir şehirdeyiz. Hı hı. Niye? yirmi dakika mesafede böyle çok güzel yerler var. Doğal ortamlar var. Yani insanlar ya böyle çevre şehirlerimizdeki insanlar ta oradan kalkıp geliyorlar. iki saat yol yapıp geliyorlar. O yüzden hani böyle yerleri sık sık ziyaret etmek lazım. Böyle köy kahvaltısı da bulmuşken tabii ki.
Afiyetle sevgili seyirciler yemek lazım. O zaman afiyetle yiyelim. Buyurun.
Afiyet olsun.
Sevgili seyirciler, Tekir Maraş Paça'da çok güzel bir kahvaltı yaptık yöresel. Harikaydı gerçekten. Ee, süperdi. Ee, bu, bu, bu civarın aslında oluşturduğu güzel bir aslında gastronomi kimliği bu. Yani biliyorsunuz bu bölgede çilek var, tereyağı var. Aslında her şeyde var yani. Süper bir şey.
Yani bölgenin ürünleriyle reçeller yapmışlardı. Gayet çok güzeldi yani. Ee, Şahin Kayası'ndan mesela ayva reçeli yapmışlar. Şahin Kayası ayvasıyla.
Vallahi süper.
Nerede bulabilirsin abi böyle güzelliği?
Kesin Kahramanmaraş'ta bulabiliriz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Sevgili seyirciler, şimdi şuraya bakın. Şimdi burada şimdi ağaçlar yeşil değil, tamam kış şarttır ama bakın güneş çok güzel şu anda ama harika da bir manzara. Suyun temizliğine bakın. Cidden çok çok iyi.
Yeşil Yeşil göz abi, böyle yarı mavi, yarı, yarı yeşil.
Derinliğe bakın.
Bu arada bu yukarıdan çekildiğinde, drone çekim, çekim alındığında gerçekten de göze benziyor.
Ben buraya e, şahsım adına dünyanın gözü diyorum.
Kesinlikle çok doğru. Sevgili seyirciler, Kahramanmaraş'ın e, her yeri çok güzel. Zaten e, yıllardır yapılan tüm işte belediyelerin, tüm turizmle, gastronomiyle ilgilenen kimler varsa yaptıkları, anlattıkları ve farkındalık oluştuktan sonra bugün artık turizm ve gastronomik e, kimliği, düşüncesi aslında Kahramanmaraş'ta daha da geliştiğini düşünüyorum. Yani herkesin emeğine sağlık ama bir şehirde turizm ve gastronominin e, tanıtımını, kültürünü oturtturmadan eyleme geçemezsiniz. Şimdi bugün bakıyorum, şimdi hemen arkamızda e, Büyükşehir Belediyesi güzel bir tesis yapıyor. Harika.
Oraya restoran yapılıyor abi burada. Dediğin gibi artık bu şehirde turizmin konuşuluyor olması, gastronominin konuşuyor, konuşuluyor olması çok güzel.
Herkesin emeği var. Herkese teşekkür ediyoruz. Çok önemli.
Yıllardır burası atıl bir durumdaydı. Bak gördüğün gibi etkinlik alanı yapılmış, bulunduğumuz yer manzara alanı, fotoğraf alanı olarak planlanmış, restoran yapılıyor. İnsanları buraya çekmek için bazı böyle cazibe merkezi haline getiriyor, getiriliyor burası. Bu çok güzel bir şey. İnşallah da yani buraların insanlarla dolduğunu da göreceğiz.
Kesinlikle. Zaten sevgili seyirciler, şimdi kurumlar çok önemli burada. Neden? Çünkü biz burada birçok mesela Ali Kayası'ndaki özel tesisi bir yeni bir yani özel şahsın ya da bir şirketin gelip yapma şansı çok zor. Neden? Bir sürü işte yol sorunu var, işte köylüyle görüşmeler var. Bunu ancak kurumlar yapabilir. Evet. Ama işletmesinin zamanla biz inanıyoruz ki bu işin gerçekten işini yapan insanların yapacağını, ele alacağını ve bunları belki işte belediyeler işte veya şeyler, kurumlar kiraya verecektir. Mesele önce bizim için en önemli konu buraların yapılıyor olması. Sonrasında da bu işi hakkını vererek iş açacak işletmeye teslim edilmesi noktasında ben önemsiyorum.
Kesinlikle.
Ama önce tabii şu anda yapıyoruz. Yeşil gözümüz harika. Ee, buradan e, aslında biz Kahramanmaraş'ı sevgili izleyicilerimize, yurt dışında bizi izleyen, Aksu T V'yi izleyen sevgili izleyicilerimize Kahramanmaraş'a geldikleri zaman e, bazen ki küçük zamanları oluyor. Yarım gün, bir gün en azından e, oradan bir görürlerse bu ekranlar karşısında Kahramanmaraş'ın hızlıca bir lokasyonunda, destinasyonunda gezebilirler diye düşünüyorum.
Kesinlikle abi. Yani böyle destinasyonları e, en önemlisi dediğin gibi kamu kurumlarının görmesi, gün yüzüne çıkarması lazım. E, onu da yapıyorlar artık, yavaş yavaş görülüyor bu destinasyonlar. E, şehrimizin insanları da dediğiniz gibi gurbette yaşayanlar, sizi çok gurbetçi seyrediyor bildiğim kadarıyla. Gurbette yaşayanların burayı bir ziyaret edip böyle bir buranın kalkınmasına da bir katkısı olacağına inanıyorum.
Kesinlikle. Sevgili seyirciler, bizim amacımız Kahramanmaraş'ta üretim. Kim ne üretiyorsa, partiler falan da hiç önemli değil artık. Biz şehrimizin, ülkemizin kalkınmasını istiyoruz. E, partiler de bunun aracıdır. Şu anda yapılan her şeyi tebrik ediyoruz ve takdir ediyoruz. Amacımız Kahramanmaraş diyoruz. Şimdi buradan tekrar nereye gidiyoruz?
Buradan abi önce bir döngele gidelim. Şelalenin karşısında güzel bir çekim alalım. İnsanlara gösterelim burayı. Onun haricinde bir konaklama tesisi var. Seni götürmek istediğim bölgeye güzel bir konaklama tesisi yapılıyor. Bungalov.
Orayı bir ziyaret ederiz. Daha sonra e, tekrar Maraş Paça'ya geleceğiz. Çünkü acıkmış oluruz herhalde.
Umarım.
Yani bir yemek yiyelim tekrar.
<laughs> Kahvaltı çok iyiydi. <laughs> Bilemiyorum.
Aynen. Bir güzel güzel bir et yiyelim abi.
Se- Tamam sevgili seyirciler, şimdi gezmeye devam ediyoruz. Ee, şimdi Ökkeş Bey'in bahsettiği işte bungalovlar da önemli. Bugün şehrimizde işte Yedikule Kayak Merkezi'nde yapılan bungalovlar, Başkonuş arasının yapılıyor olması. Aslında bunlar hepsi örnek modeller. Ne oluyor? Şehrimizde bunlar artıyor. Arttıkça da aslında biz bereketleneceğiz. O yüzden önemli. Döngeli'ye doğru ilerliyoruz sevgili seyirciler. İyi seyirler. Sevgili seyirciler, gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi lokasyonlar harika. Çok da kısa mesafe bunlar. Hepsinin arasında araç mesafesinde kaç dakika sürdü?
Ya bir dört beş dakikalık bir mesafe var. Hepsi zaten aynen birbirine entegre gibi böyle.
Dönerek geri geliyoruz.
Yani Allah bize bu doğal güzelliği vermiş Gökhan abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hepsi yan yana güzel destinasyonlar. Burası da Döngel mağaraları bildiğin gibi. Yani şu suyun güzelliği, bu hoş güzel hava her şeye değer. Öyle değil.
Valla harika. Bir de mağara da çok otantik aslında, güzel mağara. E, ve e, burada bayağı sevgili seyirciler aslında e, çardaklar falan var. E, ve şu anda daha kış olmasına rağmen harika bir manzara var. Burayı baharda bir hayal edin ki Maraş, Kahramanmaraşlar burayı biliyordur aslında ama biz şunu sağlamaya çalışıyoruz sevgili seyirciler. Yani çıktınız kırk kilometre, çıktıktan sonra işte burada yemek yiyebileceğiniz yerler var, e, tabiat var, sular var, yeşillik, her şey var aslında. E, bu da önemli. E, her geçen gün gelişiyor bu açıdan baktığımız zaman.
Tabii kış olunca biraz daha buralar böyle sakinliyor. Aslında durmaması lazım. Şu hani doğal güzellik, şu ferahlatıcı hava e, ne yazık ki şehir merkezinde yok. O yüzden kışın da burada yeme içme mekanlarının aktif olup kışın da buranın güzel bir şekilde turizm açısından değerlendirilmesi lazım.
Vallahi harika sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi her şey süper. İzlemeye devam edelim.
Sevgili seyirciler, Tekir Maraş Paça'da kahvaltımızı yaptık. Harika bir kahvaltıydı. Yöresel lezzetler harikaydı.
Gerçekten güzeldi abi.
Süper. Ben çok beğendim.
Köy ürünleri de vardı. Yani evet. Doğal ürünler de vardı. Ben özellikle o tereyağlı ekmeğine bittim. Çok iyiydi.
Süper. Hakikaten süper. Sevgili seyirciler, şimdi Tekir Maraş Paça'da kahvaltımızı yaptıktan sonra tabii bunu bir enerjiyi bir aktarmak gerekiyor. Ne yaptık? Şimdi Yeşilgöz'e gittik. Döngel mağaralarına geldik ve bugün şu anda bulunduğumuz yer neresi Ökkeş Bey?
Burası abi Döngel'de e, bu göletin üzerinde, gölet manzaralı gördüğünüz gibi e, çok güzel bir e, bungalov tesis yapılıyor.
Hı hı.
Orayı ziyarete geldik. E, arkada gördüğün gibi abi yirmi dört tane bungalovdan oluşan e, çok güzel bir tesis. Aynı zamanda hobbit evleri, glamping çadırları olan e, ya bu bölgenin turizmine de katkı sağlayacak bir tesis.
Hı hı. Vallahi harika. Ökkeş Bey cidden çok iyi. Bir de suyun kenarında oluyor olması çok daha önemli. Ve Kahramanmaraş'ta ne kadar bu tip tesisler artarsa ve bunların yani yapılması da yetmiyor Ökkeş Bey, biliyorsunuz.
Aynen.
İşletilebilmesi gerekiyor. Kaliteli ve nitelikli. Bu da çok önemli.
Kesin.
Bir de Ökkeş Bey'den ben az önce bir e, sürpriz bir duyum aldım. Buraya ne yapılıyormuş şimdi?
Buraya evet e, şu hemen üstte e, Sarayaltı restoran yapılıyor.
Restoran olarak.
Dışarıya açık olacak.
Çok güzel. Evet.
Göl manzaralı bu müthiş havada.
Önde de bir havuz var galiba.
Evet, havuz başı bir restoranda e, yemeklerini yiyebilecekler çok yakında. Bu yaza yetişmiş olacak inşallah.
Vallahi bravo, tebrik ederiz. Bu lokasyonda da çok çok iyi bir lokasyon burası. Aynı zamanda tabii bu yol yapılması bizim için yol medeniyet biliyorsunuz. Edebiyat yolunu tek tek beraberce izledik zaten. Ee, bu önemli bir konuydu. Bilinmesi gerekiyor. Çok doğru bir güzergah ve bu güzergah her geçen gün hızlandıkça, e, geçen nüfus arttıkça bu tip işletmeler günübirlik geçerken konaklamayı da sağlayacak bir tesis aslında burası. O da önemli.
Kesinlikle, kesin.
O yüzden önemli diyorum. Şimdi buradan yine gezmeye devam ediyoruz.
Sevgili seyirciler, valla gezdik dolaştık. Maşallah burada da hava çok güzel, su da çok güzel. Acıkmayız diye düşünmüştük ama acıktık. Şu anda Maraş Paça'da kebap ocağının başında. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
İsim nedir ustam?
Erdoğan Usta.
Ee, kaç yıldır bu işi yapıyorsun ustam?
kırk bir yıldır bu iş.
Maşallah. kırk bir kere maşallah. kırk bir yıllık ustanın yanındayız ustam. Bize ne hazırlıyorsun ustam şu anda?
Şu anda e, Tekir Yaylası'nın kuzu pirzolası. Şöyle çok güzel bir pirzola.
Vallahi güzel olmak durumunda burada çirkin bir şey olamaz ustam ya.
E, kışın yazın fark etmiyor. Biz sürekli buluyoruz burada.
Sürekli burada mı yaşıyorsunuz ustam siz?
Evet, şu anda evde burada efendim.
Evde, evde burada. İyi, yayladasınız yani. Her şey yayla yani.
Yayladayız. Yayla her şey. Güzel kekikleri de yayla burada.
Kekikler özel. At bakalım bu kekikten ustam. Sevgili seyirciler, Tekir'in özel kekikleri. Pirzolanın üzerine güzel olur. Harika. Oh vallahi ustam bu taraftan da bir şey yapalım. Ustamla maşallah kırk bir yıllık usta. Belli ustası, tam belli yani maşallah. Vallahi sevgili seyirciler, şimdi ustamın yaptığı bu güzelim pirzolayı afiyetle inşallah yiyeceğiz. Ee, bir de masamızda tabii başka ürünler de var. Maraş'ımızın paçası da var. Onu da izleyeceğiz şimdi. Ustam elinize sağlık. Kolay gelsin.
Afiyet olsun, teşekkür ederim.
Allah e, uzun ömürler bu işi yapmanızı nasip etsin inşallah.
Sağ olun cümlemize.
Sizin gibi kıymetli ustaya ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim efendim.
Ama lütfen ve lütfen biraz sabredin ama yanınızda biraz adam da yetiştirin. Yaparsınız, ben inanıyorum.
Tabii ama şu anda eleman sıkıntımız var, bulamıyoruz yani.
Hep hep var ama inşallah bu işleri çözeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yeni eğitim sistemi formatıyla biliyorsunuz şimdi devletimiz biraz daha e, erkene çekti bu çıraklık eğitimi falan.
Evet.
İnşallah zamanla oluşur diye düşünüyorum.
Gençlerden böyle alıp yetiştirmek istiyoruz.
Vallahi yakaladığınızı eğitin ustam. Ben de size söyleyeyim. Hadi çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler ustam. Hadi kolay gelsin. Sevgili seyirciler, Maraş Paça'ya geliriz de paçayı işlemeden gidemeyiz değil mi ustam? Merhaba ustam. İsim neydi?
Hacı Bayır.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun ustam?
otuz beş yıldır.
Maşallah ustam. Az önce diğer ustama da söyledim. Vallahi elemanları yetiştirin, gençleri yetiştirin vallahi. Önemli ha ustam.
Gençler hiç yok ki, gelmiyorlar.
Genç bulmuyor, bulunmuyor değil mi? Çok zor.
Eskiden
Türkiye'nin sorunu sevgili seyirciler. Biz çalışacak eleman bulunamıyor. Gerçekten sorun bu. Usta yetiştiremiyoruz. Bizim için ilerisi için çok iyi bir şey değil ama umarım başarırız diye düşünüyorum. Ustam bize bir güzel bir ne yapıyorsun paşada bugün bize?
bu paçada, siyah paçadan yapıyoruz.
Siyahtan yapıyorsun.
Evet. Şimdi arkadaşlar onu istedi.
İyi, güzel. Tamam peki. Peki ustam buyurun.
Evet.
Sevgili seyirciler, yirmi dört saat Tekir'e geldiğiniz zaman Maraş Paça'da aslında her şey mevcut. Hepsi de var.
Bunda yağsını koymazsan lezzet olmaz.
Evet. Şimdi tavada pişiriyorsun ustam onu.
Tavada yapıyoruz bu şekilde. Çok güzel olur. Maraş paça.
Şimdi ne atıyoruz ustam sırayla?
Şimdi yaprak biberini atıyoruz.
Yaprak, Maraş yaprak biberi.
Maraş'ın yaprak biberi.
Evet ustam. Bir yarım kaşık.
Ondan sonra yarım kaşık bir değil, az daha eksik.
Evet. Sonra ne atıyorsun ustam?
Bu şeyin karışık biber, toz biber, hepsi karışık.
Bu ne? Evet. Evet.
Çok güzel, baharatlı.
İçinde baharatlar var. Onları da söylemiyorsun ha. Neyse.
Evet, baharatlı. Hepsini söylemeyiz.
Baharatlar var sevgili seyirciler. Maraş'ımızın neyi bu ustam?
Maraş'ın somak eşkisi bu.
Evet, önemli.
Çok önemli bu.
Paçaya olmazsa olmazı aslına bakarsanız.
Paçada olmazsa olmazı bu.
Ve birçok üründe de aslında kullanıyoruz biz bunu Kahramanmaraş'ta.
Bu da normal yağsı.
Yağımız, evet. Şimdi ısın, ısınan paçamızı ne yapıyoruz?
Renk verici. Paçamızı yavaş yavaş ekleme yapıyoruz.
Birleştiriyoruz en son. Evet. Maşallah. Vallahi ustam süper görünüyor ya.
Kaynamazsa lezzet olmaz zaten.
Olmaz. Evet, kaynaması lazım.
Biraz kaynayacak.
Evet.
Evet. Altını söndürelim arkadaşlar.
Evet.
Yakmayalım. Buyurun.
Süper. Evet sevgili seyirciler.
Olay bu.
Evet. Maraş paçamız da hazır. Şimdi bunların hepsini soframıza götürüyoruz. İnşallah afiyetle yiyoruz. Eline sağlık ustam, sağ ol.
Siz de sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Sevgili seyirciler, şu anda tekrar yine buradayız. Gerçekten süper. Emrah Bey, tebrik ediyoruz.
Afiyet olsun abicim.
Hakikaten orijinal lezzetler. Öyle görünüyor.
Kesinlikle. Ee, dediğimiz gibi yine her şey yöresel abi. Etimiz yöresel. Yoğurt yöresel. Zaten zebzeyi biliyorsun. Söylemeye gerek yok. İşte burada da tamamen yöresel.
Lahmacun da var.
Aha. Lahmacunumuz var. Lahmacunumuz çok güzel. İnce lavaş.
Vallahi süper.
Burada görü görüyorsun.
Sevgili seyirciler, yani aslında Maraş Paça'ya, Tekir Maraş Paça'ya geldiğinizde e, yemekle ilgili, kahvaltıyla ilgili tüm sorunları çözüyorsunuz. Aslında hepsinin birleştiği de tek alan olmuş aslında Kahramanmaraş'ın, söylüyorum.
Kesinlikle. Aynen.
Doğru mu?
Evet evet abi, kesinlikle. Bu bölgeye geldiklerinde hem sabah kahvaltısı hem öğle yemeği.
Ya paça.
Galiba tatlıları da var.
Tatlarımız sütlaç var burada.
Sü- sütlaç var. O daha ne olsun yani.
Bir de sulu yemek gördüm sanki orada ben.
Sulu yemek, evet, günlük bir üç çeşitimiz sulu yemeğimiz var. Kaburgalı kuru fasulye var mesela, çok iyi. İspir'den geliyor fasulyesi.
Çok iyi.
Aynen.
Vallahi süper. Sevgili seyirciler, aslında Tekir bölgesi Kahramanmaraş'ın yeni yazlık alanı gibi oluşmaya başlamış durumda. Biz şimdi gezerken bayağı da baktık, çok da güzel evler yapılmaya başlamış. Genelde böyle villa tipi evler falan oluşmaya başlamış. Ee, yavaş yavaş Tekir'e doğru bir, yani aslında hani yol medeniyettir ya, e, edebiyat yolundan sonra burası yaklaştığı için ve çok rahatlaştığı için sevgili seyirciler ne oluyor işte? Alanlar çıkmaya başlıyor galiba.
Galiba yirmi dakikada geldik değil mi abi?
E, tahminen evet, yirmi dakika.
Yani yirmi dakikada yani şehrin içi gibi bir yer oldu artık.
Süper vallahi, harika. Yani e, yapanların da emeğine eline sağlık. Kahramanmaraş her geçen gün sevgili seyirciler büyüyor. Bu önemli bir şey. Buyurun, afiyet olsun, soğutmayalım o zaman. Sevgili seyirciler, tam Tekir'in orijinal pirzolası. Bu yöreye has, değil mi? Bu yöreye has bir konu. Sevgili seyirciler, Maraş Paça'nın kahvaltısını yaptıktan sonra acıkmayız diye düşünmüştük. Ama Ökkeş Bey acıkmış gibi yiyorsun.
Abi dağ tepe gezdik, su gezdik. Gerçekten acıkmışım.
Acıkmışız. Bir de ürünler çok iyi.
Hı hı.
Tok karnına yenir bence bunlar.
Gerçekten çok çok yumuşak bir et. Ya bence de yenir. Ben devam edeceğim müsaadenle.
Tabii buyurun. Vallahi sevgili seyirciler harika. Süper bir gezi oldu bizim için de. Kış şartlarında da hava aslında şu an çok güneşli. Pek yani yağmur da yağmadı ama umarım tekrar bu açık kapanır. Bizi sizleri Tekir'de Maraş Paça'ya bekliyoruz. Tüm bu destinasyonları, destinasyonları gezmenizi, görmenizi ve harika kahvaltı ve et ürünlerini yemenizi tavsiye ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bizde kalın, lezzette kalın, hoşça kalın.
Akdeniz Store'un katkılarıyla Lezzet Durakları sona erdi. Akdeniz Store, lezzet aşkına.